Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradaki bütün arabaları buradaki böyle uçuracağız ve birinci olanı lider tablosuna yazacağız. E, lider lider yapacağız. Evet arkadaşlar, hem başlıyoruz ama önce alttan like at, like atmayı, like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. İlk olarak arkadaşlar Monster Truck. Hemen arkadaşlar uçuruyoruz. Hop. Uç oğlum. Ananı. Yanında bir araba da götürdü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Kendisi e, şurada arkadaşlar. Kendisi şurada. İşte şu an birinci, ikinci de belli oldu. Nasıl olduysa artık. Evet arkadaşlar, sıra Mood. Şimşek McQueen'den Mood'da. Mood! Oo, en çok uçan Mood oldu lan. Arkadaşlar bakın, en çok uçan Mood oldu. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bu sefer Dinoco. Bu sefer Dinoco uçacak. Uç Dinoco. Arkadaşlar, Dinoco'ya bakın. Dinoco'ya bakın. Çok güzel uçtu. Sırada Sırada arkadaşlar Audi var. Evet arkadaşlar, uç Audi. Yani Mut'tan uç e, Mut'tan Mut'tan yükseğe uçmuş olabilir. Ama e, şey e, şeyden yükseğe uçamaz. Dinoco'dan yükseğe uçamaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir şimdi arkadaşlar Oscar tankı. Neyse artık. Uç oğlum. Evet arkadaşlar, çok kötü bir, bir uçuş yaptı. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, sırada Mini Monster Truck. Mini Monster Truck. Uç oğlum. Düşündüğümden daha fazla uçtu ha. Ben çok uçamaz sandım onu. Bayağı uçtu lan. Evet arkadaşlar. Sondan ikinci arabamız Thomas. Evet arkadaşlar. Uç Thomas. Thomas Koltuğun altına girdi. Bu koltuğun altına girdi Thomas. Şu an birinci Thomas arkadaşlar. Şu anda itfaiye arabası. Git oğlum. E işte Mini Monster Truck'tan e, Mini Monster Truck'tan ileri uçtu. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi masadan iniyoruz. Evet arkadaşlar. Birinci birinci arkadaşlar Thomas oldu. İkinci Dinoco. Ee, üçüncü Audi. Dördüncü Mood. Beşin, beşinci beşinci arkadaşlar e, beşinci arkadaşlar itfaiye arabası. Altıncı Mini Monster Truck. Yedinci Monster Truck. Sekizinci sekizinci asker tankı. Dokuzun ve dokuzuncu üstü açık araba. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Alttan like atmayı, like atmayı, abone abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.